Tarih pek çok büyük savaşçıyı ve askeri dehayı kaydetmiştir. Ancak bunların arasında hem taktiksel zekası hem de fiziksel direnciyle öne çıkan, belki de en sıra dışı figürlerden biri Kadır, Hussit Savaşları'nın 1419 ila 1434 efsanevi komutanı olan, savaş meydanlarında inanılmaz zaferler kazanmış, bir gözü kör olmasına rağmen durdurulamaz bir lider haline gelmiştir. Hatta hayatının ilerleyen döneminde iki gözünü de kaybetmesine rağmen savaşmaya devam etmiştir. Bu yazıda Kan'ın sıra dışı hayatını, askeri taktiklerini ve mirasını detaylı bir şekilde ele alacağız. Gençliği ve ilk savaş deneyimi. Kan'ın doğum yılı tam olarak bilinmese de 1360 civarında doğduğu tahmin edilmektedir. Bohemya Krallığı'nda günümüz Çekya'sı dünyaya gelen, genç yaşlardan itibaren savaşçılık yeteneklerini geliştirmeye başladı. Küçük bir soylu ailesinden geldiği düşünülse de doğumuna dair net bilgiler yoktur. Gençliği hakkında çok az bilgi bulunsa da 14. yüzyılın sonlarına doğru Macaristan ve Polonya'daki savaşlara katıldığı bilinmektedir. Muharebesine 1410 katıldığı ve burada Töton şövalyelerine karşı savaştığı söylenir. Ancak Kan'ın asıl ünü Hussit savaşlarında ortaya çıkmıştır. Hussit hareketi ve savaşın başlangıcı. 15. yüzyıl başlarında Bohemya'da başlayan Hussit hareketine katıldı. Hussitler, Katolik kilisesinin yozlaşmasına karşı çıkan ve Çek reformcu Hus'un fikirlerini savunan bir gruptu. Hus'un 1415'te Konstans Konsili tarafından yakılarak idam edilmesi, Bohemya'da büyük bir isyana yol açtı. 1419'da Prag'da bir grup Hussit, şehir meclisini basarak Katolik yetkilileri camlardan aşağı atarak öldürdü. Bu olay, Hussit savaşlarının başlangıcı oldu. Katolik Avrupa, Bohemya'daki isyanı bastırmak için bir dizi Haçlı seferi düzenledi. İşte bu savaşın en önemli figürü haline geldi. Kan'ın askeri dehası, savaş arabası taktiği. Askeri taktikleriyle Orta Çağ savaş anlayışını kökten değiştiren bir komutandı. Onun en büyük icatlarından biri, savaş arabası barikatı taktiğiydi. Savaş arabası taktiği nedir? Ağır zırhlı şövalyelere karşı savaşmak zorundaydı. Hussit ordusu, genellikle köylülerden ve hafif silahlı askerlerden oluşuyordu. Arabalardan oluşan hareketli kaleler inşa etti. Arabalar bir çember halinde diziliyor. İçlerine okçular ve ateşli silah kullanan askerler yerleştiriliyordu. Düşman saldırıya geçtiğinde bu barikat hem savunma hem de karşı saldırı için mükemmel bir üs haline geliyordu. Düşman piyadeleri ve süvarileri bu barikatı aşmaya çalışırken ağır kayıplar veriyor. Hussit birlikleri ise güvenli pozisyondan ateş edebiliyordu. Bu taktik, Hussit ordusuna çok daha küçük kuvvetlerle büyük Katolik ordularını mağlup etme şansı verdi.
Tek gözlü komutanın yenilmezliği. Bir savaş sırasında gözlerinden birini kaybetti. Ancak bu, onun savaş alanındaki üstünlüğünü etkilemedi. Tek gözle savaşmaya devam etti ve 1420'de Vitkov Tepesi muharebesinde büyük bir zafer kazandı. 1421'de ikinci gözünü de kaybetmesine rağmen ordusunun başında kaldı. Artık tamamen kör olmasına rağmen askerlerine emirler vermeye ve savaş alanında stratejik yönlendirmeler yapmaya devam etti. Bu, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir liderlik örneğiydi. Ölümü ve mirası. 1424 yılında hastalandı ve hayatını kaybetti. Rivayete göre, ölüm döşeğindeyken askerlerine cesedinin derisini yüzerek bir savaş davulu yapmalarını söyledi. Bu, Hussitlerin onun ruhunu savaş meydanlarına taşımaya devam etmesini sağlayacaktı. Hussitler, Kan'ın ölümünden sonra da savaşmaya devam etti ve Bohemya'daki Katolik otoritesine karşı büyük başarılar kazandılar. Ancak liderlerinin ölümüyle birlikleri zayıfladı ve sonunda bölündü. Kan'ın tarihteki yeri. Tarihte hiçbir savaşta yenilgi almamış ender komutanlardan biridir. Aynı zamanda Orta Çağ'ın ilk ateşli silah kullanan ordularından birini yönetmiştir. Onun savaş taktikleri sonraki yüzyıllarda Avrupa ordularını etkilemiştir. Bugün Çekya'da bir ulusal kahraman olarak anılmaktadır. Prag'daki Vitkov tepesinde devasa bir heykeli bulunmaktadır. Sonuç, kör ama görkemli bir lider. Sadece fiziksel gücüyle değil, zekası, stratejik dehası ve yenilmez iradesiyle tarihe geçti. Hem bir devrimci, hem bir savaş dehası, hem de bir halk kahramanıydı. Gözlerini kaybetmiş olabilir ama Bohemya halkına ve askeri tarihine kazandırdığı miras asla kaybolmadı. Orta Çağ tarihinin gölgede kalmış kahramanlarından biri olarak, Kan'ın hikayesi unutulmaması gereken bir ders niteliğindedir. Zorluklar karşısında asla pes etmeyenler, tarih sahnesinde efsaneleşir.